Rus ordusu, son saldırılarında Ukrayna ordusuna darbe vurdu. Rus ordusu tarafından Mikolayiv bölgesinde Ukrayna ordusunun 79. Hava İndirme Tugayı kışlasına saldırı düzenlendi. Yapılan saldırıda 40'tan fazla Ukrayna askerinin öldüğü iddia edilirken, 150'den fazla askerin ise yaralandığı belirtildi. Ukrayna askerlerinin savaş durumunda toplu halde kışlada neden durduğuna ilişkin sorular sorulurken, bu tür kayıpların askeri subayların hatasından yaşandığı kaydedildi. Diğer yandan Rusya Federasyonu Ukrayna'da ilk kez Kinjal hipersonik füzesini kullandı. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'daki özel operasyon kapsamında ilk kez Kinjal hipersonik füzelerini kullandığını, böylelikle Ukrayna ordusuna ait askeri deponun imha edildiğini söyledi. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Konashenkov, gece saatlerinde Ukrayna'ya ait 69 askeri unsur vuruldu. Bunlar arasında, 4 komuta merkezi ve 3'ü S-300, biri Buk M1 olmak üzere 4 uçaksavar füze sistemi yer alıyor. Bununla birlikte Ukrayna ordusuna ait 12 insansız hava aracı imha edildi. Operasyonun başlamasından bu yana 196 insansız hava aracı, 1438 tank ve başka zırhlı muharebe aracı, 145 çok namlulu roket atar, 556 topçu sistemi ile 1237 özel askeri araç vuruldu denildi. Rusya Savunma Bakanlığı ayrıca K-300 Bastion füze sistemi ile Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Odessa bölgesindeki radyo ve elektronik istihbarat merkezlerini imha etti. Rus Silahlı Kuvvetleri ayrıca Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne ait Amerikan arazi araçlarının da içinde olduğu keşif ve sabotaj birimini imha ettiği görüntüleri paylaştı. Diğer yandan Rusya, Mariupol şehrindeki Azov taburu ve Ukrayna denizcileri gibi tüm gruplara herhangi bir yönde koridor açmaya hazır olduğunu Kiev'e bildirdi. Ukrayna Mariupol 36. Deniz Piyade Tugayı ve Azov taburu Rusya'nın şehri teslimi halinde güvenli geçiş önerilerini reddederken, 36. Deniz Piyade Komutanı Tuğgeneral Branyuk son askere kadar savaşma emri verdi. Rus ordusu ayrıca Mariupol şehri çıkışında kurdukları kontrol noktalarında şehirden ayrılan erkeklerde Azov birliklerine ait dövmelere sahip olup olmadıklarını kontrol ediyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı ise Rus ordusuna verdiği kayıpları açıkladı. Yapılan açıklamada, 14.400 Rus askerinin öldürüldüğü belirtildi. Açıklamada, Rus ordusuna ait 466 tank, 1470 zırhlı, 213 topçu sistemi, 72 çok namlulu roket atar sistemi, 44 hava savunma sistemi, 95 savaş uçağı, 115 helikopter, 3 tekne, 60 yakıt tankeri, 17 insansız hava aracı, 11 özel ekipmanın imha edildiği kaydedildi.
Ukrayna'nın Mariupol şehrinde bombalanan tiyatro binası enkazından 1000'e yakın kişiyi kurtarma çalışmalarının devam ettiği bildirildi. Mariupol Belediye Meclisi'nin Telegram kanalından yapılan açıklamada, bugün şehirdeki tiyatroya Rusların düzenlediği bombalı saldırı esnasında binada 1000'e yakın kişinin saklandığı belirtildi. Mariupol tiyatro binası enkazı altından insanları kurtarma çalışmalarının devam ettiği ve hayatını kaybedenlerin bulunmadığı bilgisi paylaşılan açıklamada, kent içindeki sürekli hava saldırıları ve çatışmalar nedeniyle bombardımandan hemen sonra kurtarma çalışmalarının yapılması imkansızdı. Çatışmaların durduğu kısa bir anda, kurtarma ekipleri enkaz altında kalan Mariupol sakinlerini kurtarabiliyor. Ön bilgilere göre, hayatını kaybeden olmadı ancak bir kişinin durumu ağır, dedi. Diğer yandan Almanya yine Ukrayna'yı sırtından vurdu. Daha önce söz verdiği ve gönderdiği silahların bozuk çıkmasıyla tepki çeken Almanya, bu kez de söz verdiği silahların çok bir kısmını gönderdi. Ukrayna'ya göndereceğine dair söz verdiği 2700 Strela hava savunma füzesinin sadece 500 tanesini gönderdi. Teslimat ise henüz Perşembe günü gerçekleşti. Ukrayna hükümet kaynaklarına göre başka Strela teslimatı gerçekleşmesi planlanmıyor. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Jalina Porter, Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçı Donetsk bölgesinde, 3 Amerika Birleşik Devletleri askerinin öldürüldüğü haberini yalanladı. Günlük basın toplantısında açıklamalarda bulunan Porter, Donbas'ta 3 Amerika Birleşik Devletleri askerinin öldürüldüğüne dair geniş bir haber var ki bu açıkça yanlış ve kasıtlı bir uydurmadır, dedi. Ukrayna'da Amerika Birleşik Devletleri askerinin olmadığını söyleyen Porter, bu yanlış haberde kullanılan görüntüler 2018 yılına ait ve resimde tasvir edilen askerler ise 2019'da güvenli bir şekilde evlerine döndüler. Onlar güvendeler ve makalede yanlış bir şekilde iddia edildiği üzere Donetsk'te öldürülen Amerikalı paralı askerler değiller, ifadesini kullandı. Diğer yandan Belçika, enerji arz sıkıntısı yaşamamak için daha önce 2025 yılında kapatmayı planladığı nükleer güç santrallerinin faaliyet süresini 10 yıl uzatmaya karar verdi. Belçika'da hükümet ortağı siyasi partilerin temsilcileri, ülkenin enerji stratejisini belirlemek üzere toplantı gerçekleştirdi. Toplantı bitiminde açıklamalarda bulunan Belçika Başbakanı Alexander De Croo, Rusya-Ukrayna savaşının belirsizlikleri artırdığını söyledi. Başbakan, ülkedeki nükleer santrallerin 2025 yılında kapatılması kararından vazgeçtiklerini belirterek, iki nükleer reaktörün faaliyet süresinin 10 yıl uzatılmasına karar verdik, dedi.
Ülkede en son inşa edilen reaktörlerin süresini uzatacaklarına dikkati çeken Başbakan, bunun enerji arz güvenliğini sağlamak için yeterli olmayacağını, ilave olarak iki doğal gaz santrali kuracaklarını ifade etti. Başbakan, ülkedeki yenilenebilir enerji yatırımlarına da hız vereceklerine dikkati çekerek, özellikle rüzgar santrallerine ve güneş panellerine 1 milyar avro ilave kaynak sağlayacaklarını belirtti. Ayrı bir destek paketi de hazırladıklarını anlatan Başbakan, bu kapsamda ısı pompaları ve güneş panelleri gibi ürünlerdeki KDV oranını %6'ya düşüreceklerini aktardı. Belçika'da, Hollanda sınırına yakın Doel nükleer santralinde 4 adet, Almanya ve Lüksemburg sınırına yakın Tihange nükleer santralinde de 3 adet olmak üzere toplam 7 reaktör bulunuyor. Bu reaktörlerin ürettiği elektrik, normal şartlarda ülke ihtiyacının yaklaşık yarısını karşılıyor. Öte yandan Hollanda Başbakanı Mark Rutte, NATO'nun Doğu kanadının savunması için Türkiye'nin NATO içinde büyük önem taşıdığını belirterek, haftaya Salı günü Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşeceğini bildirdi. Rutte, her hafta Cuma günü yapılan Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası basın toplantısı düzenledi. NATO içindeki ülkelerin birbirleriyle yoğun görüşmeler yapmaya devam etmesi gerektiğini ifade eden Rutte, Türkiye, tabii ki Doğu kanadının savunması için NATO içinde büyük önem taşıyor, dedi. Rutte, Türkiye ile temasın sadece Almanya tarafından olmaması gerektiğini belirterek, Türkiye ile yoğun görüşmeleri olan az sayıdaki AB ülkesinden biri de Almanya'dır. Dolayısıyla bunu Almanya'dan farklı bir boyutta değil de Avrupa'da tüm dosyaları düşünmeye çalışan bir oyuncu olarak her konuda anlaşmasak da Türkiye ile iyi bir ilişkiye sahip olmayı kendime bir görev olarak görüyorum, ifadesini kullandı. Özellikle Türkiye'nin, Rusya-Ukrayna savaşında hem Rusya hem de Ukrayna ile temas halinde olan birkaç ülkeden biri olduğunu vurgulayan Rutte, Avrupa Birliği ve NATO dışında, bunlar sadece İsrail ve Hindistan Başbakanları ile Türkiye'nin Cumhurbaşkanıdır. Ben de birkaç hafta önce bu bağlamda onunla konuştum ve yakında yanına gelmeye çalışacağımı söyledim, diye konuştu. Rutte, Türkiye ile kişisel ilişkilerin her zaman iyi kaldığını vurgulayarak, Salı günü Ankara'ya Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmeye gideceğim, dedi.